Etkinlik serimizin üçüncü bölümünden herkese merhabalar. Daha ikinci bölüm paylaşmadım ama hazırlığını şimdiden yapıyorum. En kısa zamanda paylaşacağım. Şöyle işten geldim. Bayağı bir sıkıntılı durumlarım oldu. Bugün işte yorucuydu. Anca gelebildim. Saat şu an saat on. onda gelebildim. Şöyle pazara baktığımızda birçok itemimiz gitmiş. Gördüğünüz gibi ikinci bölüm sonunda konuştuk beraber. yüz seksen M gibi paramız hazır şekilde bekliyor. Yani istesek şu an premiumumuzu şunları satsak bile alırız. Bakalım ne yapacağımıza karar veririz. Hani premium bitene kadar bekler miyiz yoksa hızlı bir şekilde alır mıyız? Onun fikirlerini siz yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Sizin yorumlarınıza göre hareket edeceğim. Şu anlık pazarımızı bozup etkinliğe girmeye çalışacağım. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar devayı kestik. Gördüğünüz gibi silver bar, silver gem. Bir tane de biz green gem aldık. İki silver gemle ayrılıyoruz. Temiz x'imizi de aldık. Devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde J R'den çıkar çıkmaz Rift'e koştum. Allah'tan parti varmış. P K öncesi bir Rift yapabilirsek yapacağız. Bakalım kaç tane taş kasacağız. Şöyle göstereyim. beş yüz yetmiş sekiz tane şu anlık var. Sonunda görüşürüz. Rift'imiz bitti. altı yüz kırk tane oldu toplam. Devam ediyoruz. Buradan büyük ihtimal P K'ya geçeriz. Herkese eline sağlık. Şimdi Rift'ten çıktık. Şöyle bu sefer iyi geçti. yedi yüz altmış beş tane oldu. P K'mız yarım kaldı. O yüzden Rift'e geçtim direkt. Şimdi sizlerle beraber şuradan iki tane Old Draki'yi alalım. Pardon, Old Draki diyorum. Draki Supply Box alacağız. Şöyle bir tanesini aldık. Dikkat edin, yanlış almayın. Ben bunu bir defa yaşadım. Şöyle aldık. İki tane. Hayırlı olsun. Devam ediyoruz. P T'ye girebildik. Şöyle göstereyim. Yeşil veya mavi fark edip biliyorsunuz bizim için. Şimdi parti bulup sonunu sizlere gösteririm. P T'miz bitti. Şöyle göstereyim. Bir tane yeşil kutu, bir tane de koyun aldık. Güzel oldu. Armor S C'leri saymıyorum tabii ki. Zaten onlar artık herkes biliyor. Tohumumuzu atalım. Devam ediyoruz. Evet, J R'mize girdik. Şu an devaya doğru koşuyoruz. En başını size göstermeye gerek duymuyorum artık. Hani çünkü saçma geliyor. Partinin de yedi kişiyiz. Hem bakalım devayı kesilmiş mi kesilmemiş sizlerle beraber. Kesilmemiş, güzel. İnşallah temiz bir şekilde winimizi alır çıkarız. beş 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 geldi. Düşman geldi. Bakalım K S mi vereceğiz? Ne yapacağız belli değil. Salmıyoruz.
Sıra benden bir sonraki kişide. Sizlerle beraber bakarız. Zaten kesemezdik. Adamların varıyorları üç tane varıyorlar varmış. Bir tanesi bayağı sağlam. Presleri de sağlammış. Sonucu görelim. Evet. Çok güzel oldu bu. K S vermedik bu sefer. Herkesin eline sağlık partinin de. Devam ediyoruz. Evet, günlük görevimizi yaptık. Şöyle sizlerle beraber bunu da alalım. Güzel. Buradan para geldi. Üzerinde bir ona eksik, onu klanla lazım oldu. Oraya bastım. Diğer çardan, asıl çarımdan, pazar çarımdan daha doğrusu. Oradan tamamlarım. Hani soru işaretleri gitsin diye söylüyorum. Devam ediyoruz. Arkadaşlar fosildeydim. Şöyle göstereyim. B D V bekliyordum. B D V'mizi tıkladık gördüğümüz olduğunuz gibi. Şimdi B D V geçelim. İnşallah rakibimiz gelir. Bu ara gelmiyor. O yüzden gösteremiyorum size B D V kesitleri. Güzel P K çıkarsa sizlere gösteririm. Bu arada size Cosper göstereyim. Hani destanında hiç Cosper yok mu tarzında muhabbet olmasın diye. Adamı vurdu. Range'e bak bak bak. Bak görüyorsun. Bak şimdi bana vuracak. Vursun, önemli değil. Öldürsün. Sıkıntı değil. Ama hani destanda da Cosper bayağı fazla. Fosilde bile Cosper varsa düşünün ağaçlarda neden olmasın.
B D V'yi büyük ihtimal kazandık. Şöyle göstereyim. Kesitleri koyar mıyım koymaz mıyım bilmiyorum ama adamlarla P K attık. Çok güzel bir P K diyemem. O yüzden şimdiden göstereyim. Mavi kutumuzu alacağız. Onu da bankaya sallarız. Ayrıca bankaya koyarken göstermek istemiyorum. Zaman kaybı boş boşuna. Partideki arkadaşlar eline sağlık. Kazandık. Güzeldi. Devam ediyoruz. Arkadaşlar gece üç F T'sine girdik. B D V'den çıktıktan sonra bu etkinliği bekledim. Üzerindeki kombin neden farklı diye sorarsanız, çünkü yan bir tane asas kasıyorum. İtemleri ona aktardım. Boş dururken. Onu farmda kullanırız büyük ihtimal. Öyle bir niyetim var. Buradan kasmış olduğumuz parayla premium alıp farm atacağız. Bundan sonraki serimiz büyük ihtimal bu olacak. Bakalım sağ salim bitirebiliriz inşallah. Volkanik Rock düştü. Gördüğünüz gibi yeşil kutu aldık yine. Coin'imizi de aldık. Güzeldi. Bütün partinin eline sağlık. Devam ediyoruz. Arkadaşlar kayda giremedim. Tam deva kesiyorduk. beş beş geldi. dört üç durum. Nerede o arkadaş? Şu prestimiz P K'nın ortasında devayı keserken nedense A F K kaldı. Bilmiyorum. Sıra onda mıydı, değil miydi, deva kesilmeyince mi bıraktı bilmiyoruz. Onu yorumu size bırakıyorum. Karşıda S T R pres var, ezik var. Adamlar S C'ye bastı birkaçı. Ama C C'miz olmadığı için şu an o arkadaş sayesinde kaybediyoruz. Gelmiyor. A F K numarası takılıyor. Kendisini zaten C R'ye atacağım. Bizi izliyorsa kardeşim çok sevgili sözcükler söylemek isterim ama bir şey demiyorum. Bakalım sonucu gösterir. Arkadaşlar Adana parça parça indi. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar Adana parça parça indi. Biz presimiz hala A F K, yapacak bir şey yok. Hani kazandığın gem helal değil kardeşim, öyle söyleyeyim. Devamını sen anladın. Adamlar S T R presti olduğu için uzaktan tek dedik. Şöyle göstereyim, o da şuradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama uzaktan Ice'lere Ice'lere seksen patlayarak ve asasımızın vurması sonucu tek prese düştü onlar da. Onlardan üstündük. Yapacak bir şey yok. Güzel oldu kısmi olarak. Şu adam sıkıntı olmasaydı daha iyi olurdu. Bir tane Black Game'imiz var. İki tane Silver Gem alacağız inşallah. Bakalım. Sıkıntı olursa gösteririm. Kazanırsak hiç göstermeden devam ederiz.
Günlük rift hakkımızı da yaptık. Şöyle yüz elli bir tane. Bugün çok iyi değildi ama yapacak bir şey yok. Herkesin eline sağlık. Devam ediyoruz. Arkadaşlar tam pazar kuracaktım. Arkadaşımız P M attı. Kek satılır diye. Ben de en yüksek boyuttan yüz elli beşten alacağım. Satarız. yirmi yedi yüz yirmi beş ediyor. Yanlış hesaplamadıysam. Kendisi de kontrol etsin. Doğru. Kabul etti. Bakalım bunları satabileceğiz mi, satamayacağız mı? Devam ederiz. Arkadaşlar şimdi oyuna girdim. Char D C yemiş. Daha doğrusu bilgisayar kapandığı için hiçbir şekilde kayıt gösteremiyorum. Şu an bir tane Weapon Breaker'ımız kalmış. Keklerden hiçbir şekilde satılan olmamış. Hani paramız yüz yetmiş üç M gibi para oldu. Güzel. Olsun, satarız bunu bir şekilde de. Hiç sıkıntı yok. Şu an devam ediyoruz. Bakalım ne yapacağıma karar vermedim. Kesit olursa gösteririm. Arkadaşlar son tur öldük. Son tur ölmeseydi çok güzeldi. İyi bir sayı alırdık büyük ihtimal. Yine iyi. iki yüz elli birde mi ne başlamıştık hatırlamıyorum tam sayıyı, siz daha iyi biliyorsunuzdur. Bir önceki sahnede. Güzel. Yapacak bir şey yok. Üzerimize kaldık skill'de. Onları da şöyle kullanalım. Devam edelim. Bakalım ne yapacağız.
J R'mizden çıktık. İki tane Silver Gem, bir tane Blue Gem. Yeni güncellemeyle gelen Daily Coin sıfırlandı, baştan olacak. Talisman Upgrade Scroll veriyor diye biliyorum. Yanlışım varsa düzeltin. Güzel oldu bu. Yine J R win'imizi aldık. Eksimizi de aldık tabii ki. Devam. Arkadaşlar ilk defa U T C denedim. Şöyle göstereyim sizlere. Bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz tam olarak bilmiyorum. Hani bu konuda beni mazur görün. Partiye aldılar. Güzel. Bakıyorum genelde okçu parti. üç tane prestimiz var. Olsun. İtem alabilirsek size kayıtları gösteririm. Arkadaşlar U T C bitti. Şöyle göstereyim. Partimiz dağıldı. Yatacağız büyük ihtimal birazdan da. sekiz tane kutu aldık. Diğerlerinden materyal aldık. Bunların fiyatları hakkında hiçbir bilgim yok. Bunlara bakarım, araştırırım. Size ne kadar ne ettiğini söylerim. Biz şimdi geçelim. Kutularımızı kırdıralım. Evet arkadaşlar, N P C'miz başına geldik. Şöyle kırdırmaya başlayalım. Bismillah diyerek. Bakalım. Enion Bow güzel. Boş değil en azından. on iki tam. Yavaş kırdıracağım. Bu arada şöyle bir düşüncem var. Parayı tamamlar tamamlamaz isterse premium'um, bronz premium daha doğrusu on günü kalsın, isterse yedi günü, isterse iki günü kalsın. Direkt D C premium'a geçeceğim. Artık size soranlar var. Oyun içinden soranlar da var. Hani bize farm videosu seyrettireceğim mi tarzında. Farm videosuna geçeceğiz. Farm açacağız. D C Premium alacağım veya Switch Premium alacağım. Aslında Switch Premium var bankada duran ama e, oyundan gelen parayla yapmak istediğim için böyle bir niyetim var. Hani siz tercihlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlara belirtirseniz sevinirim. Bir tane daha kadar Iron Impact çok kötü. Yani boş değil ama satarız. Bunları kalkıp da upgrade etmeyeceğiz. Paramız yok o kadar. Parça çıktı. Bunu satılıyor diye biliyorum. Bakarız fiyatlarına. Bir daha kırdık. Çöp. Kaç tane kaldı? Dört tane kaldı. Çöp. Bir daha kıralım. Çöp. Son iki tane mi? Evet. Hadi ver bir drop be. Böyle böyle bunu verdi ya. Haydi bismillah. Son kutumuz. İlk U T C'den bir item alır mıyız? Zor da.
Çöp. Yapacak bir şey yok. En azından üç tane kırdırmalık şerimiz var. Bir tane Ragocit'in, bir tane Iron Pack, bunu satarız. Bunu da sat-, satabilirsek satarız. Enion Bow'u da satacağız. Upgrade'e gitmeyeceğiz. Paramız kısıtlı. Premium parası kasıyoruz biliyorsunuz. Güzel. Ben bunların fiyatlarına bakarım. Pazar kurduğumuzda size gösteririm. Ama şu kastığımız U T C'den gelen materyalleri bilmiyorum. Hani ne yapılıyor, satılıyor mu, satılmıyor mu bilmiyorum. Onu da bakarız. Devam ediyoruz. Evet, şimdi F T'ye girebildik şükür. Buradan da bir kazasız belasız etkinlikten paramızı alabilsek devam edeceğiz. Evet, J R'den çıktık. İki tane Black Game'le ayrıldık. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Evet, şöylece J R'mizi de bitirmiş bulunmaktayız. Güzel oldu. Hayatımdaki en iyi J R'lerden biri diyebilirim. üç yüz küsür mü? Pardon. iki yüz elli küsür mü neydi? dört yüz on sekize yükseldik iki yüz küsürden. Çok güzel oldu. Buradan çıkışta beraber direkt supply box'ımızı alırız. Evet, şöyle çıkmış bulunmaktayız. Şimdi hesap ettim. Bir önceki sahneye baktım kaç tane vardı. iki yüz kırk sekiz tane varmış. Siz de görürsünüz büyük ihtimal. Şu an dört yüz on sekiz tane kastık. Arada yüz yetmiş tane kasmış. Mükemmel bir sayı. iki günlük kasmış gibi bir şey olduk. Beraber alalım. üç yüz elli tane verip direkt supply box'ımızı aldık. Çok güzel oldu. Herkesin eline sağlık diyorum. Güzeldi. Şimdi de gidelim. üç tane coin'imiz vardı. Onu da sizlerle beraber alalım. Şimdi N P C'mizin başına geldik. Coin'lerimizi de birleştirelim. Böylece mavi kutumuzu da aldık. Güzel. Bugün verimli geçiyor. U T C'ye girdik. J R'den kaybettik ama yapacak bir şey yok. Arkasından Old, Old diyorum pardon. Direkt supply box'ımızı aldık. Şimdi mavi kutumuz ve yeşil kutudan F T, F T, F T, F T'den yeşil kutu almıştık. Güzel oldu bu. Devam ediyoruz. Evet, şimdi oyuna yeni bakabildim. Bugün oyuna bakamadık. Buyu kurmuştuk. Allah'tan en azından boş durmadı çarlar. O sahneyi koydum mu koymadım mı bilmiyorum. Weapon Breaker topladık. Kaç tane? iki, dört, yedi tane Weapon Breaker almışız. üç, yedi yüz altmış tane. Bunları satarız. Bugünkü zararımızı, ilgilenemediğimiz daha doğrusu zararımızı oradan çıkarırız. Devam ediyoruz. Bugünkü drakimizde, drakimiz diyorum pardon, riftimizde yaptık. yetmiş küsur tane vardı. yüz seksen bir oldu. Güzel. yüzden fazla kastık. Herkesin eline sağlık diyorum. Buradan da Mustafa arkadaşımız Mufaza'ya selam söylüyorum. Teşekkür ederim kendisine yardımlar için. Birçok konuda yardım oluyor. Real'den arkadaşım zaten kendisi. Devam ediyoruz. Bakalım ne yapacağız şimdi.
Gece iki B D V'sinden kazanarak ayrıldık. Güzel oldu. Bir tane mavi kutumuz var. X kağıdımız var. Çok fazla işimize yaramıyor. X partiye girmiyoruz. Sadece chat görevlerini yapıyorum. Hani bunun da açıklamasını şöyle yapayım size. Hani full etkinlik kovalamıyorum. Boş kaldığım zamanlar chat görevlerini yapıyorum. Yüzdemi artışından fark edebilirsiniz. Görev sıfırlama geldiği için genelde onunla uğraşıyorum. Bir yandan da pazarla uğraştığım için tabii diğer çarlara da bakmak zorundayım. Güzel oldu bu. F T'ye girebilirsek bir de F T'ye deneriz şansımız. Gece üç F T'sine de girebildik. Sağ salim bitirebilirsek sonunda görüşürüz. Şimdi geldik F T'nin sonuna. Şöyle gösterelim. Yeşil partiye girdik. Kafamız rahat bir şekilde. Son dakikalar atağımızı yaptık. on tane cam potu, iki tane armor S C, bir tane coin, bir tane de yeşil kutumuzu aldık. Güzel. Evet, çar boş durmasın diye pazara koymuştum. Pazara bozdum. Satılan iki tane V B'miz var. Hızlıdan D bire geçiyoruz. J'ye yetişmem lazım. Şu an devayı kesiyoruz. Bakalım sıra kimde? beş beş gelmeden bitirelim. Bakalım kimde ne? Silver bar, silver gem. Güzel. İki, bir tane green, iki tane silver gem aldık. Temiz. Devam ediyoruz. Son kez de indiler. Orada düzgün P K dönmedi. Hemen parça parça düştüler. Arkadaşların eline sağlık iki tarafında. Güzel P K döndü. Hani ama kazanan biz olduk. Şu mavi kutumuzu da aldık. Devam ediyoruz. Evet, pazar kurmuştuk. Şöyle göstereyim. üç tane V B'miz de böyle gitmiş. D C olmuşuz. Yapacak bir şey yok. Bakalım neler olacak. Rift'i yaptık. Sizlerle beraber alanı tekrardan kayda girdim. Rift çıkışını göstermedim. Şöyle dört yüz elli bir tane oldu. Bir tane eksikti zaten. Yap. Onu bekledik. Şu muydu? Şuydu herhalde, evet. Bir tane daha direkt supply box'ımızı aldık. yüz tane, yüz tane daha var. Bu büyütme artık diğer bölüme kalır. Premium'umuzu çektikten sonra Ne yapacağız, ne edeceğiz, devam edeceğiz mi, etmeyeceğiz mi bakarız. Artık akşam F T'sine girdik. Şöyle bakalım, parti bulabilirsek yeşil veya mavi kutuyla ayıracağız. Şöyle girdik. Şöyle devayı kesiyoruz. Sıra benden bir sonrakine diyebiliyorum. Ben çünkü ikinci gemi aldım ve düştü. Güzel. Burayı da kazanmış olduk. Hem oradan hem mavi kutu aldık ve buradan iki tane silver gem, bir tane black gem, bir tane green gem. Güzel oldu. Bölüm sonuna güzel girdik. Pazar kurmuştuk. Kurduğumuz itemlerin hepsi satılmış. Şöyle Weapon Breaker'larımız vardı. U T C'den düşürdüğümüz Iron Impact, Chitin Armor ve Enion Box satılmış. Güzel. Sadece Impact'imiz kalmış. Bunu da koyacaktım da fiyat düştüğü için koymadım. yüz doksan dört M gibi para oluştu. Bakalım neler kalmış, neler kalmamış. Bankada en son görüşürüz. Bölüm sonuna geldik artık. Yavaştan bitireceğiz. Ondan öncesinde J R'ye girdik. J R'de deva kestik. Artık kesitleri göstermiyorum. Deva kestiğimiz kesitleri. Şöyle göstereyim. X F kırk arkadaşımız Silver Bar gitti. Bana da Silver Gem geldi yendiğimiz için. Sonrasında kazandığımız için şöyle de iki tane daha Silver Gem geldi. üç tane Silver Gem, bir tane de Black Gem'le ayrıldık. En son bankada ne var ne yok üstüme toplayayım. Pazara geçelim ve bölüm bitirelim. Şimdi bölüm sonuna artık geldik. Ne kastık ne kasamadık hepsini sizler gördünüz. Şu üzerime aldım hepsini. dört tane Super Direct Supply Box'ımız var. dört tane Old Direct Supply Box, on üç tane Silver Gem, Blue mavi kutu yani. Ona da hatta bir tanesi birleştirme yaptım. Şöyle göstereyim, coinleri birleştirdim. Onunla dört tane oldu. beş tane Blue Gem, beş tane de yeşil kutu, dokuz tane Black Gem, altı tane Green Gem ve şu kekler piyasası düştü için şu an elimizde kaldı, duruyor. Yapacak bir şey yok. Ona dursun, illaki yükselir. Bir de Armor S C'miz var F T'den gelen. Bunların hepsini yaptık. Tabii ben F T yapma, şey, Rift yapmaya da devam edeceğim. iki yüz yetmiş altı tane taşımız var. İstesek bununla bir tane daha alırız. Old Drake ama ben Super Drake almak istiyorum. O yüzden almadım. Bunu da katabilirsiniz. yüz doksan dört M gibi paramız var. Tabii çer çöpümüz de var. Bankada bir M, iki M'lik kastığımız şey, saçma sapan şeyler. Üzerinizde yer olmadığı için alamadım. Onu da en kısa sürede premium çekince ayarlayacağız. D C premium'u. Üzerimiz boşalacak çünkü V I P Key'leri kullanacağız. Magic Hammer'ları kullanacağız. Rahat rahat farmımızı atarız. Bir sonraki bölüme büyük ihtimal artık size satılan itemleri gösteririm. Ama hani premium çekip hazır hale geldiğinde hemen farm'a oturmaya başlayacağım ve işlerim yoğunluğu bitti büyük ihtimal benim tahminimce. Ondan sonrasında başlayacağım. Biraz geç kaldım, kusura bakmayın, o yüzden hakkınızı helal edin.
Söyleyeceklerim bu kadar. Önerileriniz veya düşünceleriniz varsa yoruma belirtirseniz sevinirim. Ve ayrıca hani, e, izlenme süreleri de güzel. Hani eskiden tabii daha iyiydik ama şimdi bizi daha çok öne çıkarmak için algoritma bizi aşağı salladı. Öne çıkarmak için destek amaçlı beğenirseniz veya yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hepinizin eline sağlık diyorum. Hani ayrıca yorum yazanların. Diyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere yeni bölümde.